Neredesin Allah belanı versin.
Ah, hadi bakayım yandan yandan.
Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim.
Burak. Aycan.
Şimdi size dişisini etkilemeye çalışan Berkan dansı yapayım mı?
Yunus Emre. Ardahan.
Bu dediğini merak ettim ve hemen denedim. Senin gözünde canlanmadığını <laughs> fark ettim ve senin görmeni istedim gerçekten. Böyle oluyormuş. <laughs> Hafiften anneanneme benzedim.
İyi izleyin. Hiç hareket etmediğimi fark ettiniz mi? Bunun sebebini
Benim babam bir polis.
Olamaz.
Evet öyle. Polis ve senin cezanı kesecek.
Küçük kız, gerçekten üzgünüm.
Şeker ister misin?
Hayır.
Şeker ister misin?
Hayır.
<laughs>
Benim babam bir tırrek.
Ah, hayır, olamaz.
Tırrek ve senin cezanı kesecek.
Üzgünüm küçük tırrek.
50 kuruş ister misin?
Hayır.
50 kuruş ister misin?
Hayır.
Ya Osman, burası çok güzel.
Evet.
İlk defa beni mi getirdin?
Evet.
Yemin et.
Yemin ederim.
Benzemiyor.
Seviyor, seviyor, şaka yapıyor.
Şaka yapmıyorum. Sevmiyorum. Neden benzemiyorum?
Aşk benim mutluluğumdu. Aşk benim sevincimdi. Aşk benim için sendin.
Gel bahtımın kar beyazı, gel canımın can yolu.
Ay ne oldu kız, korktun mu?
Kırıldı kanadım, kalbim yaralı.
Help!
And I come back.
Neredesin Allah belanı versin? Neredesin bacısınız?
Yeah.
I got supplies.
Jack, so bist wie Wonder. Jeden Tag ist jetzt ein Sonntag.
Ben her zaman haklıyımdır ama yine de hobi olarak tartışabiliriz seninle. Üzülmeyin oğlum, herkesin bir derdi var. Mesela ben ışınlanamıyorum.
Seveni alıyor da kalbimi acıtıyor dünya. Bu nasıl bir rüya? Ciğeri yakıyor.
Ben değil, beni sen kaybettin. Bir hayat mahvettin. Sevdin sanar duyanlar. Ama bu defa yok, inanmam yalanlarına.
O pörtlek gözlerini yerim.
<laughs> Eminim bunu bütün kızlara söylüyorsundur.
Geliyorum ama arkalarına bakmadan kaçıyorlar.
Oh, ne kadar romantiksin.
Çiçek çoktur ama gül başka, insan çoktur ama kardeş başka.
Son videoma yorum yapmazsan Buğra'yı evlatlıktan reddederim bak ona.
Selamını aldım. Yeterli ama selamını aldım. Buğra'ya iyi bak. Buğra'ya iyi bak, selamını aldım.
Son yoruma, pardon, son videoya yorum yapıyorum.
Peki yaptım abi, selamını aldım.
Bir arak ver, bir şarap ver, lan bir meze ver. İçmeden ay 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 ay, sarhoşan ay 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 ay.
Pardon.
Aa pardon.
Ne işin var senin orada? Geçsene şuraya.
Kırmızı şortlu buraya gel. Alo. Oğlum beni niye kurtarmıyorsun sen? Başaramadım abi. Neyi başaramadın amına koydum? Neyi başaramadın?
Allah belanızı versin. Hiçbir şey hak etmiyorsunuz sizler.
Doğum günün kutlu olsun kardeş. Rabbim hayırlı ömürler versin. Baba, kaşına gözüne 10 tane adam ölür. Rah. Görüşürüz bebeğim.
Ama Mehmet abi fıytay mıytay da bir yanımızdı. Yıytay Mehmet abi.
Duramam artık, bu ev bana dar.
Elinde neden valizler var?
Burada biter bizim ilişkimiz, beni tatile götürecek enayi var.
O zaman başka birini bulacaksın. Dönüp dolaşacağın yer burası. Erkeklerin hepsi aynı diyen.
Okutsana bro. Okuttun mu bro? Okuttum bro. What?
Evdekilere emir verme ki.
Samet! Çabuk gelsin! Hadi!
Ne diyorsun lan?
<laughs> Rüzgar! Kahvaltı hazırla lan! Çabuk lan! Neredesin? Neredesin lan?
Bu falan.
Lan bırak! Orası alama, orası benim yerim.
Yapamazsın.
Öyle mi? Nedenmiş?
Çünkü.
Çünkü ne?
Çünkü Drak dedem buna çok üzülür.
Annem arkadaşına mesaj atmış. Arkadaşın mesajını görmüş ama yazmamış. Bak görüldü işareti bu diyorum. Görse niye yazmışsın diyor. Anne bu soru şu an milyonlara hitap ediyor.
Ne yapıyorsunuz? Kaliteden sınıfta kalmış insanlar. Özenerek baktığınız insanların hayatlarına bok atmaya devam mı?